I sing to the sun in the sky. I sing to the
Alo Seray. Geldiniz mi? İndiniz mi havaalanına? Peki. Ha, Nev'de beraber. Tamam, tamam. Vallahi bak gelmeseydiniz burada konuklarım var ha, ona göre hazır. Onlarla yapacaktım. İyi ki geldiniz. Biz şimdi Akbük'teyiz. Çok güzel bir yer burası. Buraya getireceğim sizi. Tamam, Karacasöğüt'e gelin arabayla. Biz de buradan Akbük'ten Karacasöğüt'e gelelim. Sizi oradan alalım. Tamam. Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Sing while he plays his guitar. I'll sing as the night wakes the dawn. Will love come my way?
Biz yan tekneye geçiyor. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ne haber?
Ne abi, nasılsın?
Hoş geldin. Nasılsın? Sağ
İyidir.
Ay
ol, iyiyim.
Şükür kavuşturana.
suyun rengi süper ya.
Burada yüzebiliyoruz biz. Sizi bilmiyoruz ama biz
Süper.
Ya ben
yüzüyoruz.
Bende bikini yok.
keşke uzun süre gelsem. Tekne kaptanlığı ehliyetim falan her şeyim hazır. Ki ben acayip denizciyim.
Hadi canım. Abi tamam o zaman. Şimdi Seray'ı atarız suya. O yüzerek
<laughs>
Ben boğulayım.
arkadan gelir.
Nasılsın abi?
<laughs> İyi, sağ ol.
Turan motoru çalıştır, geliyoruz.
Hemen gitmemiz lazım. Atla.
Bir dakika, önden birisi geçip beni alsın bence.
Dur.
Ayağımda benim <laughs> topuklularla gelip güzel güzel.
Evet, gördüğün gibi. Tekneye topuklu gelen ilk Türk.
Ne bileyim ben geldim.
Evet arkadaşlar, şimdi içeri girip bir size tekneyi tanıtayım.
Olaya girelim.
Buyurun. Bu ne tipi?
Bu 2004 model GLX Jano
Aha.
2004 model.
Canavar.
GLX. 3 tane kamerası var. Bir arka kamera. Orada şu anda eşyalarımız, aletlerimiz var.
Hı hı.
Şurada bir tane küçük tek kişilik kameramız var. Şurada mutfağımız var.
Aa, harika.
Şurası salonumuz oluyor. Çay bankı. Şurası benim çalışma masam. Master kabini, makyaj aynam var.
Aynası falan da var. Aa tamam, benim yerim var burada.
Evet, kendisi de yer buldu. Buranın ayrı tuvaleti var. Arka tarafta ayrı tuvalet var. Burada banyo ve tuvaleti kullanabiliriz.
Kaç metre demiştin?
12.30. 12.30.
Vallahi tekne turu dengesi için tekne almaya kalkacağız.
Kaptanın seyir defteri hocam. Gördüğünüz gibi.
Yatıracaksın bizi.
Kesinlikle her gelen öyle. Evet, batıracağım sizi.
Batıracaksın bizi, bilmiyorum.
Rüzgarı görüyor musunuz?
Evet.
Batıracağım bizi.
Şimdi geçiyoruz yelken açma faslına. Evet, aç. Tamam, bu kadar, bu kadar yeter.
Sen nerede yaptın yelkeni?
Şeyde Fenerbahçe'de.
Sen yaptın mı yelken?
Ben aldım ders ama unuttum.
Kardeşim ne boş duruyorsun?
Aklım fikrim hep sende. Nasıl bir duygu ki bu? Ne zaman seni düşünsem,
Bu teknelerin kıçının bazıları daha dar oluyor yani küçük.
Ayna küçük. Evet.
Ayna kıç. Onlar birazcık daha su üzerinde daha iyi gömülüp yatmasını falan mı sağlıyor yoksa?
Fark etmiyor.
Hani diğerleri daha geniş olanları daha atarak hani gidiyorlar arkasını falan gibi.
Fark etmez. Bütün iş salmayla hidrodinamik yapısında.
Hı hı.
sen ne yapsam? Gözlerim hep seni arıyor, tüm yollar sana çıkıyor şimdiden. Nasıl
Benim şöyle bir şeyim var. Abi idealim var. Bir tane tekne arkasını stüdyo haline getireceğim. Yani artık biliyorsun laptoplarla falan işte demoları falan yapmak mümkün oluyor.
Evet abi. Tabii ya.
Basıp Kızıldeniz'e gidip orada mesela 2 ay kalıp orada albümü böyle demolarımı bitirip falan sonra gelip burada niyetim o.
Of. Çok güzel abi. Peki hiç uzun yol yaptın mı tekneyle?
Yani bir çocuk yani babam Akdeniz gemisinin kaptanıydı.
Onunla beraber.
Onlar büyük gemiler.
Şeyle yaptım. Yelkenli bir tekneyle yapmadım.
Yelkenle yapmadım. Eğitimimi şimdi göreceğim. Denizciliğimi geliştirip en yakın idealim. Denizciliğimi geliştirip
Yapmak bunu.
günüm en az 1000 yıldır.
Cenova biraz fazla açık ama zaten sürat yapmamız gerekiyor. O yüzden Cenova'nın da açık olması gerekiyor. Rüzgar bu arada biraz durdu. Apazdan gelecekti ya, gelmiyor. Evet, biraz döndürdük rüzgarı daha iyi yesin diye. Şu anda fakat hızımız epey bir düştü.
ne kadar zamanda o olaya entegre olurum? Yani teknem olduğundan itibaren.
Bir ay. Bir ay sonra teknecisin abi. Hiç bir aylık bir şey yok tabii.
Ciddi mi söylüyorsun? Ama bir kere bol bol çıkıp atlamak lazım.
Çıkacağım bol bol. Bol bol çıkacaksın. Kafa göz yaracaksın. Yani şu eskiden sıkışsa ben ne yapacağımı bilmezdim.
Aynen. Öyle ama artık işine gidiyor.
Yelkeni yırtmayı düşündüm ama şimdi akıl yürütüyorsun. Ya bu nereden sıkışıyor? İşte bu aşağıda fazla yermiş. Hadi bunu gerelim, onu itelim falan derken oluyor.
Kursa gittiğimde şey demişti kaptan. Eski denizciler kertezlerini alırken hani onlar birazcık daha üslupluymuş falan.
He.
Artık hani mesela yeni denizciler ne bileyim büyük,
Abi kerteriz yok ki artık neredeyse.
evet, Morse alfabesini bile bilmiyorlar falan ya da ne bileyim uydular bakıma alındığı zaman öyle olmuş ya.
<laughs> Hiç öyle bir şey yok abi. Uydular alınsa da alınmasa da.
Tabii işin esprisi hani.
Tabii.
Senleyse yetmiyor. Daha şimdiden özledim.
Geçen hafta Sedir Adası'ndaydık.
Hı.
Bu hafta sizinle Akbük'e gidiyoruz.
Ah be, ben Sedir Adası'nı görmek çok isterdim.
Gittiniz mi Akbük'e hiç?
Ha, Didim Akbük oralar değil, yok atıyorum.
Hayır, Didim değil o. Bu başka, bu Gökova Akbük.
Hı. Bir Akbük orada da var çünkü.
Hep karıştırılır. Evet, hep karıştırılır.
Günüm en az 1000 yıldır.
Yılmışım, boş vermişim.
Bakalım kaçıncı zehirlediğim insan olacaksınız.
Ya var ya benim de aklıma yatıyor tekne işi.
Yaşa.
Ama
Ne diyorsun?
Vallahi.
motor yat yatar sana.
Evet böyle
Yelkenliyle uğraşmaz o.
Yok ama yelken dersleri aldı o da.
zahmetli bir şey olsa öyle. Yelken dersi aldım da artık her şey otomatik çıktı.
Evet, yelken ders.
Biz öyle ellerimizle.
Ne kadar aldın?
Normal bir kursu tamamladım Fenerbahçe'de tabii.
Hadi canım. Evet, usta bir yelkenci var demek ki aramızda.
İşte yelkenciye verin yelkenlere nasıl batıyoruz?
Evet, şimdi birazdan
Hep beraber sağa mı devrilelim sola mı?
görelim.
Bu devrilmez değil mi?
Hiçbir şey olmaz buna.
Alması var.
Çok havalıyız bak sırf yelken olayı. Ama bu daha güzel o zaman.
Yelken olayı. Değil mi? Bedava. Şuradan şuraya bedava geldik.
Bedava değil mi? Bak onu düşünmemiştim. Bir de o tarafı var.
Ya.
Senin burcun ne?
Yay.
Yay mı? Yay akıllıdır ya.
Nasıl belli? Ha?
Tabii işini bilir, yay akıllıdır. Yelkenin bir mantığını kurmuşsun yani. Macera artı.
Baktım ben ne gerek var ya o kadar para vereyim dedim. Alt tarafı şuradan şuraya gidiyoruz. Allah vermiş rüzgarı.
<laughs> Gel bize biraz gitar çal şu şeyde, ne güzel işte müzik yapacağız. Gel şekerim. Gel şarkı yapalım hadi. <laughs>
Hakikaten giderken gitar çalalım mı şimdi?
Ya niye çalamaz mısın? Esas müzisyen burada çalması lazım. Dalgalarla boğuşurken gel.
Biliyorum duymak istediklerin bunlar değildi. O yüzden zafer saymıştın zamansız gidişini. Öyle ya, sen 19'unda koca bir kadındın. Oysa ben seni tüm yalanlardan daha çok seviyordum. Zor, zor kadere emanet ettim seni. Sen benim kördüğümüm, tutamadım gözyaşım. Zor, zor bir daha da güvenmek, bana düşen kabullenmek, zor da olsa dönüp gitmek.
Çok iyi şarkı değil mi?
Bir gün gelir de bir an, çokça zamanlardan sonra geri dönüp baktığında bilmem anlar mısın o senin bir anının benim ömrüm olduğunu, ne çok sevildiğini, artık çok geç olduğunu. Zor, zor kadere emanet ettim seni.
Sen benim kördüğümüm, tutamadığım gözyaşım. Zor, zor bir daha da güvenmek, bana düşen kabullenmek. Zor da olsa dönüp gitmek. Zor, zor kadere emanet ettim seni. Sen benim kördüğümüm, tutamadığım gözyaşım. Zor, zor bir daha da güvenmek, bana düşen kabullenmek. Zor da olsa dönüp gitmek.
Mikrofonu ver bana, atla.
Dur abi, dur abi, dur abi, dur abi.
Ben olsam atlamıştım senin yerine yani bir kere.
Evet, gaza gelmiş gibi hissediyorum kendimi ama.
Biraz daha çek. Çek.
Tok karnı zaten girmen daha tehlikeli.
Kaç kişisiniz? Biz vallahi kalabalık geldik. Hep birden geldik.
Pis, pis tanesi çekin.
Konuşuruz şimdi.
Soyunuyor. <laughs>
35 anos depois ele chega na mim, ele rodeia na beira de muito caverdiano, moda borboleta ele senta na mim.
Oh abi.
Li ele chamei, ele fé, como tava a guardar, ele cham pronto para ir.
Oh be.
Sonho tinha vida, um tava a esperar. Já vou chegar dali, vou bem. Deus mandou saber o que ele fazia.
Güzel yer değil mi burası? Daha önce geldin mi?
Buraya gelmedim.
Ben ilk defa geliyorum.
Sen geldin mi hocam?
İlk defa.
Evet. Bir daha hep geleceksiniz.
Daha önce Sedir Adası'na gelmiştim, o
Çünkü doğanın gördüğünüz gibi çok hakikaten cömert davrandığı bir yer Gökova.
Çok güzel ya. Deniz de süper.
Burası birinci derecede sit alanı. Televizyonda bizi izleyenlere de söyleyelim.
Evet, Gökhan Adası'nda.
Burada hiçbir şey yapılamıyor. Zaten Gökova'da her bir şey yasak. Biz duyduk ki bazı yerlerde otel yapılmak isteniyormuş ve bununla ilgili yollar da alınmış. Özellikle Ayın Koyu'nda. Şimdi bizler seyrediyorsa Çevre Bakanlığı, Turizm Bakanlığı lütfen engel olun. Gökova'nın çünkü bakir kalmasını istiyoruz. Yani böyle ancak sadece hizmet veren.
Doğayı bozmamak lazım.
Çünkü otelle birlikte çok çok hızlı bozuluyor. Yazlık, otel bunlar.
Değil mi?
Zaten Marmaris'te dolu otel var. Turistler oraya gitsinler. Alın turistleri teknelerle ve arabalarla buralara getirin, gösterin, tekrar geri götürün.
Arabalarına binip buraya gel.
Buranın aslında balığı da meşhur ama biz balığı seçmedik. Çünkü balığı her yerde yiyoruz. Bugün bir değişiklik yapalım dedik değil mi?
Evet.
Cacık.
Olayına girdi.
Yaz yemekleri yaptık. Cacık, salata, köfte. Kolay yaz yemeklerine girdik.
Mesela şey vardır. Yoğurtla birlikte balık yenmez diye.
Aa yalan. Hiç.
Yalan değil mi? Külli.
Tabii canım, külliyen yalan.
Ama benim diyetisyenim peynir veriyor mesela üstüne balığın.
Tabii canım.
Muhakkak.
Balıkla beraber yenmez olur mu? Bizi öyle kandırdılar senelerce.
Ele pronto para ir,
Peki babanla beraber bir yerlere gittin mi ne?
Tabii.
Nerelere gittin abi?
İskenderun'a giderdi o gemi, İstanbul'dan çıkar.
Ha evet.
Ondan sonra Avrupa turuna giderdi. Marsilya'ya kadar gider gelirdi. Bandırma vardı kısa. Sonra bir ara Gökçeada feribotu vardı. Orada da çalışmıştı.
Marsilya'ya gittin mi hiç?
Çocuktum, çok ufaktım.
Hatırlamıyorsun.
Hatırlamıyorum, bebektim yani.
Graças a bom mundo inteiro já consagra.
Sen biliyorsun ben şarkıcılık yaptım, onun için bıraktım.
Evet.
Abi öyle garip bir duygu ki bu. Şimdi sahnede çok büyüksün. Çocuğum da.
He.
Bir iniyorsun hiçbir şeysin. Minibüse biniyorsun. Böyle gidiyorsun.
<laughs>
Ondan sonra abim beni kucağına alıyordu para gitmesin diye bir de.
Biliyorum, anlatmıştım.
Anlattım hikayeyi.
Televizyonda anlatmıştım bir gün de oradan biliyorum.
Televizyonda. Bir baktım ben böyle, ben hiç aslında böyle oturuyorum abimin kucağında. Star az önce sana. Aa, lay lay lay. Dedim ki yok abi bana göre değilmiş.
O zaman çocuk yıldızlar için de kötü ha bu dizi oyunculuklar falan.
Abi para kazanırsan iyi.
<laughs> Girecek herhalde.
Ya aslında ben size söyleyeyim, bu işin içinde bir çelişki var yani. İnsanlar dışarıdan bakan insanlar bunu göremiyor bazen. Ya işte Trabzon'da konser verdi, 60-70 bin kişi geldi.
Hı hı.
Ondan sonra en nihayetinde odaya gidiyorsun.
Yalnız.
Kumanda aleti, yalnızsın.
Çok acıklı değil mi?
Çok enteresan. Düşünebiliyor musun? Biraz evvel yıkılıyordu ortalık.
Bunu birçok insan söyledi bana. Ya insanlar senin için sokaklarda ölüyorlar ama sen yalnızsın.
Yalnız.
Yüzecek misiniz? Yemekten sonra üzülmüyor.
Her zaman üzülür. Yemekten önce, yemekten sonra, ikindi vakti.
Abi eskiden bu gemilerde öyle bir dostluk, ağabeylik vardı ki yani o çarkçıbaşı, işte kaptanlar, geminin doktoru vardı.
Evet değil mi? Hı. Hı.
Çok sempatik olur hep gemi doktorları.
Hı.
Bizimle ilgilenirlerdi çocukken. Hayatımın en güzel günleri, 10 yaşına kadar yani en güzel günlerini yaşadım.
Gemi doktorları baktı değil mi?
Vallahi gemi yemekleri mesela. Yatgeberlik falan diyorlar biliyorsun hiç şey yapmadan önce.
Ne derler?
Yatgeberlik.
<laughs>
Ele é o amor de um cristão que quer viver na meio de breu.
Herkes kamera yok yani yemeğini yedi, şimdi bir tek ben yemek yiyormuş gibi duruyorum.
Her havaya kapalı.
Yiyin yemeklerinizi.
Biz yedik doyduk daha.
<laughs> Doldurdular bir türlü. Ben yavaş yiyorum çünkü.
Um irmão que ainda que perder fé. Cham canta amor, oh mundo.
Denizde Hayat Turkcell'le devam edecek. Denizde Hayat Turkcell'le devam ediyor.
Na, na, na. Na, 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 na. Bu çiçeği size veriyoruz ha. Çiçek size layık değil ama. Hadi bakalım. <laughs> Na, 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 na.
Sem medo e sem angústia,
Hem Akbük Belediyesi'nin bana verdiği yetkiye dayanarak sayın nikah şahitleri, siz de şahit misiniz bu mutluluğa?
Şahidiz.
Şahit, siz şahit misiniz efendim?
O senden çıktı bu fikir bak.
Evet ama oturmuş nikah masası gibi.
Olsun. Ben daha satın aldım.
Nikah masası.
Nikah masası gibi oturduk.
Nikah masasına oturdun işte.
Efendim şu anda Akbük'teyiz. Bence Gökova'nın en güzel koylarından biri diyeceğim. Çünkü koyu demeye dilim varmıyor. Bu sefer başka yere gitmeyecekler. Herkes buraya gelecek. Çok güzel bir koy.
<laughs>
Evet. Nasıl buldunuz burayı? Daha önce gelmiş miydiniz?
Ay çok güzel ya.
Ben ilk defa geliyorum.
Ben de ilk defa geliyorum.
Çok teşekkür ederim ayrıca.
Şimdi Dadı'da oynadın.
Dün de Kurtlar Vadisi vardı.
Ama sen dadı değil. Kurtlar Vadisi ama sen dadı değildin orada. Başkası dadıydı. Ama şimdi galiba dadıların başında bulunan bir iş yapıyorsun.
<laughs> Evet.
Bize biraz bilgi ver. Ne yapıyorsun?
Ünlüler çocuk bakacaklar sahil kasabasında. Yemek pişirecekler balık Bodrum'da.
Nerede? Niye çocuk? Kendi çocuklarına mı bakacaklar?
Yasos'ta. Hayır, başka çocuklara bakacaklar. Daha önce hiç karşılaşmadıkları 8 çocukla baş başa kalacaklar.
Seçecekler mi o çocukları?
4 kız 4 erkek ünlümüz. Çocukları yok, onlar seçmeyecekler. Çocukların elinde her şey. Çocuklar onlara bakalım neler isteyecekler, neler yapacaklar. Her şey çocukların elinde.
Çok fena bir şey ya. İlkokul öğretmenliği kadar zor.
Vallahi bu sefer biraz öyle olacak. Biraz öyle de olacak. Çocukları nasıl besleyecekler, yatmalarına dikkat edecekler mi, nasıl eğitecekler hepsini göreceğiz.
Evet, orada sunucu olarak varsın ama biz seni daha çok oyuncu olarak görüyoruz.
Çocuklar yorumlayacak.
En son mesela şeyde gördük seni. Neydi?
AB'nin yolları taştan.
AB'nin Yolları Taştan diye bir dizide.
Orada bir Alman Hildegard'ı oynuyorum. Avrupa Birliği'nin gönderdiği.
Ama çok güzel bulmuşlar seni hakikaten. Yani Alman'ın 5 tane isim var. Zaten oynayabilecek. Biri de benim eşim, bir de sen. <laughs> Birkaç kişi daha.
<laughs>
Hakikaten Alman'ı oynayabilecek birkaç oyuncu var Türkiye'de.
Şeyin de avantajını yaşadım orada. Ben daha önce okul zamanı İngilizce ana dilim gibiydi. Almanca da ikinci dilimdi. Şimdi onun avantajını da kullanıyoruz dizide tabii.
Zaten Almancayı da biliyordun.
Yani unuttum ama yine de kelimeleri telaffuz.
Wunderbar.
Wunderbar, ya, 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 schön.
Wunderbar ne?
<laughs>
sem medo e sem angústia.
Ne bir kere denizci zaten. Denizci bir ailenin çocuğu.
Bir babanın oğlu.
Bugün de gayet güzel eşlik etti bize denizci olarak. Hem yolculuğumuzda eşlik etti. Ve yeni bir albümle beraber, yeni dediğim ama epey oldu aslında. 9 ay kadar falan oldu mu?
Evet.
Temmuz.
O civarda oldu. Çok güzel bir albüm. Sen gibi. Ama biz daha önceki, neydi önceki albümün adı?
Her şeye rağmen.
Her şeye rağmen.
Zorun oldu abi.
Her şeye rağmen. Burada da Sen gibi. Bazen var burada eski albümden.
Hı hı.
Her şey senin değil mi?
Her şey benim.
Neredeyse.
Yani evet, o içindeki iç organindeki tutarlılığı yakalamak için iki albümde de birazcık hani besteci kişiliğim öne çıksın.
Söz müzik.
Yani.
Ya şeye dikkat ettim. Ne çok güzel söz yazıyorsun.
Çok,
Hani
Çok teşekkür ederim.
çok anlamlı.
hakikaten Türkiye'de 5 kişide falan var bu yetenek bence. Mazhar çok iyi söz yazıyor bence. İşte Sezen Aksu çok iyi. Yıldız Tilbe yazıyor. Bence bir de sen yazıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Hakikaten muhteşem sözler.
Çok.
Ve müzikle birleşince yorumculuğun da mesela ben seni yeni yeni tanıyorum.
Hı hı.
Muhteşem bir yorumcu tarafı da var.
<laughs> Evet, sağ
Gelirken gördük.
Gelirken özellikle yani ben biliyorum Nevi şarkılarını keyifle dinliyorum ama işte bir konserine gelmemiştim senin için.
olasın.
Ve şimdi merakla yani İstanbul'a dönsek bu adam nerede çıkıyor diye konserine gideceğim.
Bekliyorum.
Çünkü konser performansının çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Canlı performans
Buradan da çıkıyor.
Bekliyorum.
çok iyi.
Yani işte söylediğiniz gibi şimdi öyle bir şey, öyle bir yerde duruyor ki bence bir gelenekler var işte. Rock müzik var işte, Türk halk müziği var, Türk sanat müziği var vesaire, işte müzik tarzları ve tavırları var. Bir de bu coğrafyanın içinden çıkmış ve popülerleşmesi gereken bir müzik tavrı var bence. Oraya sahip çıkmamız gerekiyor. Yani Jamaikalıların reggae'de yaptığını, Kübalıların ya da işte Latinlerin çıkar.
Peki bizden böyle bir müzik çıkar mı?
Yalnız bizde bir problem benim
Düşmüyorsunuz değil mi?
<laughs> Yok, suyu düşürüyordum.
bence büyük bizim doğa olmayan bir ya da yeterince desteklenmeyen bir yanımız var.
<laughs>
Bizim dilimiz mesela ben kendimi tanımlarken ya da yaptığım işi anlamlandırırken çıkış noktam dediğiniz gibi işte biraz evvel konuşurken bir kelime, bir içerik, bir duruş, bir tavır. O neyse onu doğru tanımlamak gerekiyor. Bir gün dediğim gibi efkarlanıyorsunuz. Onu tutup rock'n'roll yapmanın anlamı yok. Ama o kelimeye bir bakıyorsunuz. Bu belki Farsçadan geliyor geçmişimizde, hayatımızın içinde. Belki Arapçadan geliyor. Sonra Osmanlıca'ya gelmiş. Osmanlıca Batı dillerinden etkilenmiş. Seçtiğim kelimeye ve içeriğe göre kendi doğal müzik tavrını, duruşunu kendi getiriyor zaten beraberinde. Bence bu bir zenginlik.
Gün olur bu rüyadan ben de
Peki gerçekten oyunculukta böyle bir tutundun. Çok zordur halbuki güzel kadınların. Hele gerçi manken olmadığını söylüyorsun hep. Ben hiç mankenlik yapmadım diyorsun neredeyse.
Birkaç kere podyuma çıktım ama ben televizyona sunuculukla başladım.
Sunuculukla başladın zaten.
Son dönemde oyunculuk üstüne geldi.
Dolayısıyla şey demiştim bana bir önceki söyleşinde, Haldun Dormen var. Ondan çok şey öğreniyorum set içinde.
Çok şey öğrendim.
Peki daha sonra başka şeyler?
Tiyatroya da beni Haldun abi başlattı. Çolpan İlhan'la birlikte.
Ha, tiyatroya da.
Aynı zamanda bir de Selçuk Yöntem'i geçmemek lazım. Benim hocalarım yani. Çok önemli isimlerle çalıştım. Çok şanslıyım. Ama ben oyunculuğa gönül verdikten sonra kendimi de çok geliştirdim. Çünkü ben ekonomi mezunuyum. Daha önce hiç bu konularla ilgili çalışmamıştım. Konservatuvar mezunu değilim. Ki küçük çocuklar beni konservatuvar mezunu sanıp gelip tiyatro yaparken mesela bütün röportajlarını benle yapıyorlar. Bir sürü tiyatrocu duruyor, gelip benle yapıyorlar. Yine de illa oyuncu olmak için de konservatuvar mezunu olmak gerektiğine inanmıyorum.
Peki niye hepimiz işletme fakültesi ya da ekonomi <laughs> üzerinde mezunuz da geliyoruz bize?
Sen de mi öyle?
Ben de işletme
O da öyle
Sen de
fakültesi mezunuyum.
yani.
işletme.
Evet.
Finans master falan yapmıyorum.
Ben ya, belki mezun olduğu okuldan mezun olup o işi yapan tek ben varım o zaman.
Biz sağlam eğitim ve sanat.
Mimar Sinan sinema.
Ya.
Helal olsun.
Sinema televizyon olduğu için televizyon işi
Helal olsun.
İşte sinema filmi çekeceksin istersen.
yapıyoruz işte.
Bir tane daha gerekiyor.
Sinema filmi çektim.
Bir tane daha. <laughs>
Televizyonda çalışıyorum, senaryo. Daha ne yapayım abi?
Daha ne yapacaksın?
Ama öyle bir şey, garip ama öyle bir çelişki var yani.
Türkiye'de evet, herkes bir şeyden mezun oluyor,
Evet.
Ama biz küçükken şeydi ya, benim babam falan doğru düzgün bir meslek sahibi ol falan.
sonra da işimize bakalım diyorlar.
Televizyona bir meslek olarak bakmıyorlar. Şurada 5-6 sene öncesine kadar hala bakmıyorlar. Dedim ki artık durun.
Peki sen oyunculuğu mu çok seviyorsun yoksa sunucu olarak var olmayı?
İkisi de farklı tatlar. Oyunculuk bir aşk. Yani sunuculuk kocam gibi artık hani biliyorum her şeyi. <laughs> Yani bana ait.
<laughs> Sunuculuk hocam bana ait.
<laughs> Oyunculuk bir aşk.
Demek ki bakın buradan çıkıyor ki kocalar değersizdir.
Daha var. Yaşayacağımız şeyler.
Evet.
Ya evlenmeyenler.
Kocaların her şeyi bilinir.
Yaşayacağımız şeyler var oyunculukla.
Bak evde kalacaksın böyle diye diye.
Ama aman ne olacak?
Kocam her şeyi biliyor.
2007'ye kadar evde kalabilirim. Nasıl 2007'de çocuk doğurmayı düşünüyorum. Daha vaktim var. 2 senem var.
İzin verirse yapacağı albümünde bizim de katkılarımız,
Babanı da alalım.
Ne albümü? Bir dakika.
naçizane katkılarımız.
Ne albümü? Bunu bilmiyorum ben.
Ben bir tane albüm yapacağım ölmeden.
Ne yapacaksın?
Şu an hatta Zeynep Salü çalışmalara başladı. Yabancı şarkılara birkaç tane seçtik, söz yazılıyor. O da Bodrum'da hem güneşleniyor hem söz yazıyor şu anda.
Ben sana bir tane vereyim. Sardı korkular gelecek diyorlar.
<laughs> Baba.
<laughs>
Şimdi Nev'de güzel bir
Ama
Ama yorum farklı.
şey hazırlayacak.
bak çok çok teşekkür ederim.
Onun çünkü şarkılarına çok hayranım ben. İlk albümüyle birlikte takip ediyorum.
Ben de. Hakikaten ben de.
Yani o zamandan beri tanışıyoruz.
Sıkı takip ettiğim adamlardan biridir Nev hakikaten.
Çok teşekkür ederim.
Tasavvufa yakın görüyorum seni.
Yani tasavvuf, mistizm, bu soyut kavram benim gerçekten üretimimi çok etkiliyor. Gerçekten hayatta sadece aşk meşk yok yani. Aşk meşk tılsımlı bir şey ve her zaman yaşanmıyor. İnsan da yaşamadığı şeyi ancak empati gücüyle ya da işte gözlemleriyle ve zorlama oluyor bazen ama
Çok da zor. Gözlemleriyle yapması çok zor.
Ya da özlemleriyle oluyor şu an gördüğüm kadarıyla.
başka duygular da işin içine giriyor yani.
Tasavvufi bir aşkla çok daha kolay bazı şeyleri çözmek değil mi çünkü?
Tabii gönül gözüyle bakmak bence birazcık hani gönül lafı biraz eski bir laf gibi geliyor, demode bir laf gibi geliyor ama gönül bence her şey.
Gönül gözüyle bakmak.
Yani her türlü zorluğu gönül sayesinde aşabileceğinize inanıyorum ben. Suya yazı yazmak gibi seni sevmek, yorgunum, üşüyorum. Yanındayım ama yalnız ne çare. Suskunum, huzursuzum. Gözlerinde uçurumlar, korkup da yüzleşmeye. Bakışların kaçar gider, gücüm yok yetişmeye. Düğüm düğüm oldu içim, ne olur bir şey söyle. Sen sustukça içimde isyanlar, çığlıklar. Gece avutmuyor gönlüm, unutmuyor. Dokunduğum hiçbir ten senin gibi kokmuyor. Gece avutmuyor gönlüm, unutmuyor. Dokunduğum hiçbir ten senin gibi kokmuyor.
Ben bugün Akbük'teydik. Akbük Ege'nin, Gökova'nın en güzel koylarından biri. Misafirlerimiz önce Karacasöğüt'e geldiler. Biz döndük, onları aldık. Sonra tekrar buraya geldik. Çok keyifli bir gündü. Çok keyifli bir yolculuk yaptık. Gökova'da aslında 3-4 diyebileceğimiz bir hava vardı. Ve çok güzel yelken seyri yaptırdı bize. Ekiple beraber burada yelkenle geldik buraya kadar. Burada denize girdik. Yolda şarkılar söyledik. Daha sonra çok güzel bir yemek yedik burada. Ve Akbük'ün tadını çıkardık. Burası doğal bir sit alanı. Korunuyor hala ve dileriz korunmaya devam eder. Keyifli bir gün geçirdik. Umarım bu keyfi misafirlerimiz de paylaşmıştır bizimle. Ve umarım sizler de ekran başında bizlerle bu keyfi paylaşmışsınızdır. Ne diyoruz efendim? Pruvanız net olsun, rüzgarınız bol olsun hem karada hem denizde.
Çığlıklar gece avutmuyor gönlüm, unutmuyor. Dokunduğum hiçbir ten senin gibi kokmuyor gece avutmuyor gönlüm, unutmuyor. Dokunduğum hiçbir ten senin gibi.